This is Fehime, Fehime.
This is BTS.
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Selam ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. 2013 ve 2019 yılında yaşanan ve halen konuşulan bir konu hakkında konuşmak istedim. Bundan sonra böyle videolara da yer vereceğim. Herkesin BTS'in ne zorluklar çektiğini, buraya kolay gelmediğini içeren videolar bazen paylaşacağım. Habere başlayalım. BTS'ten YOONGİ ve NAMJOON daha önce bir programa katıldı. Büyük ihtimalle bu diyeceklerimi daha önce duyanlar vardır ama şu an anlatacağım her şeyi duymuş musunuzdur bilmiyorum. Her neyse, katıldıkları bu programda BTS'e yönelik birçok aşağılayıcı sözler kullanıldı. Sunucunun dediği şeyleri ve B-Free'nin söylediği sözleri sizlerle paylaşacağım. Sunucu bu hassas bir konu olabilir ama hazır siz buradayken hip hop oldukça erkeksi ve de maço bir kültürü var. Deep Flow'a bakarsanız örneğin oldukça erkeksi bir görünümü var. The Cohort'un albümünde şöyle bir kısım var. Gay gibi gözüküyorsun. Bir an önce erkeğe dön. Bu gibi sözler. Fakat bu tür şeyler Bangtan sahneye çıktığında makyajınızı yaptırıp böyle şeyler yaptığınız zaman. NAMJOON hemen araya girip, bir daha tekrarlar mısın? Dedi. Sunucu yine Bangtan sahneye çıkarken makyajınızı yaptırdığınızda hip hop ile çatışıyor musunuz? Diyor. Oradan birisi hayır hayır bu makyaj değil, bildiğin kız olmak. Kız gibi giyinmek değil mi? Bir kız gibi giyinmek. Tabi o sırada arkadaki kızlar gülüyor. NAMJOON sürekli açıklama yapmaya çalıştı ama kimse anlamayınca YOONGİ sinirle mikrofonu aldı, konuşmaya başladı. Canikolarım, onlar çok kaba olmaya devam etti. YOONGİ ve NAMJOON saygıdan dolayı sustular. Sonda şu soru soruldu. Olay şu ki siz çocuklar bizimle aynı yolda olan kişilerdiniz. Ama şeytana uyma hissine karşı gelemediniz dedi. YOONGİ artık canından bezdi ve neden bunu şeytana uyma olarak addettiğini hiç anlamadım dedi. Ve sonra hadi burada bitirelim dediler. Ama yine susmadılar, BTS'i kopyacı olmakla suçladılar. RM sen böyle düşünüyorsan bence böyle düşünebilirsin deyip adamı susturdu. Daha bitmedi. Aynı kişi daha önce EXO üyesi Sehun'un photoshoplu fotoğrafını Twitter'da paylaşıp bu resim aşırı gay duruyor. Hadi ama kim benimle aynı fikirde deyip paylaşım yaptı. Fanlar tepki verince de dalga geçti. Bir fan ona dediğin şeyler birisini dışlamak veya hakaret değil. Bu iftiralar tacize girer. Evde kız olduğu halde bir kadına kaltak demek sence iyi mi? Diye tepki verdi. B-Free blah blah diyerek dalga geçti. B-Free birçok fana hakaret içerikli cevaplar vermiş birisidir. Ardından çok tepki gelince de silmiş.
BTS'in Cypher pt.2 şarkısı B Free adlı kişiye cevap olarak yazılmış bir şarkı olduğu düşünülüyor. Çünkü şarkı sözleri öyle cevap veriyor ki açıklama kısmına bırakacağım. B Free sene olmuş 2019. Özür dilemiş, fanlar bu özürü kabul etmiyor. Ben de etmiyorum. Bunca zamandır aklı neredeydi merak ediyorum. Dünyaca ünlü BTS grubu ve EXO grubuna hakaret edenler şimdi onların konumuna asla gelemeyeceği için ben ne dedim deyip pişmanlık duyuyor. İdollerim onun gibilerine sadece başarısı ile cevap vermiştir. Bazen susmak en iyi cevaptır. Her neyse canikolarım, bu konu hakkındaki düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum.